Anlaşma yapmış. Gözünü nasıl bir hırs, nasıl bir şer bürüdüyse kendine mühürletmiş. Bu kitaba sahip olan ilminin dışında iblisin şerrine de ortak olur. Kitap hayırlı şeyler öğretmez. Büyük belalara sürükler insanı.
Peki Salih ne olacak şimdi?
İnsan Allah'tan başka varlıkları çağırıp onlara dua ederse bu şeytanın tuzağına düşmek olur. Bunu yapanlar şeytanın şerrine uğramış ve istediklerini yapmışlardır. Şeytandan korunmak için ne kadar dua ederlerse etsinler.